Evet, babanızın ismi daha önce Ahmet Erdoğan İlköğretim Okulu diye Bahçelievler'de bir okulda verilmişti. Şimdi okulun ismi değişti.
Evet. Okulun adı değişti işte Doktor Derviş diyerekten geçti.
Hı hı.
Ama rahmetli babam her zaman derdi, bu okul benim mezar taşım derdi. Aman oğlum bu mezar taşımı sakın oynatmayın. Yani babamın isminin Bahçeli Evler'de gene olmasını isteriz. Bizim evimiz, yurdumuz, her şeyimiz orada. Bahçeli Evler İlk Öğretim Okulu, Ahmet Erdoğan İlk Öğretim Okulu olarak geçsin istiyoruz.
Hı hı. Peki ismi niye değişti peki? Babanızın ismini niye değiştirdiler?
Bu mahkeme kanalıyla onlar kazanmışlar. Ben de rahatsızdım.
Hı hı.
Onun pek şeyini bilemiyorum, detayını bilemiyorum. 24 sene yalnız babamın adı orada kaldı.
Hı hı. Şimdi Bahçelievler İlkokulu'na verilmesini istiyorsun babanızın ismini, değil mi?
Bahçeli Evler İlkokulu'na. Gene aynı şekilde Bahçeli Evler Ahmet Erdoğan İlkokulu olarak geçsin istiyoruz yani.
Hı hı. Hı hı. Peki yıkıldık ismi değiştikten sonra tekrar size şu okula verecek diye ismi söz verdiler mi?
Dediler tabii ki Kapuz'da yapılacak, ne bileyim Fener muhitinde yapılacak dendi.
Hı hı.
Bu Üzülmez tarafına yapılacaklardı. Aşağı yukarı 4-5 seneden beri hiçbir şey çıkmadı. Artık bu okulda yıkıldığına göre biz de Bahçeli Evler, bizim evimiz zaten her şeyimiz orada.
Hı hı. Hı hı.
Oradan yapılmasını istiyoruz yani.